Auto atak vurma animasyonu bayağı iyi Debonair'ın bence. Debonair hoşuma gidiyor. TPA da fena değil auto atak animasyonunda. Çoğu Ezreal skin'in auto atak animasyonu kötü ya. Arcade'in auto atağı fena değil aslında. Arcade'e de bakabilirim. Zac'i biz mi banlasak? Adam Zac oynuyordu. Veya hiç kalleşlik yapmayalım ya. Battle Academy'ye efektleri falan güzel aslında. Tipleme güzel. Onun da auto atakları pek iyi değil. Yine. Auto atak hissiyatı benim için çok önemli oluyor bir skinde. Buzul da fena değil auto atak olarak, evet. E bu adam yine Janna alıyor. Ben yine Ezreal almak zorundayım galiba. Çünkü yine adam akıllı frontumuz yok. Ucube char'lar var. Kendi kendine iş yapabilecek bir char'a ihtiyacım var benim. Oyun geneli sanki bir yenilmez lazım olacak gibi ya. Lane'de çok lazım olmayabilir ama elemanların frontu biraz büyük gibi. Bir anda geçsek mi buna acaba? Lane için iyi değil ama çok tank kesenimiz de yok. Böyle yapalım ya. Hatta arındır da alalım. Sejuani artı Ashe. Bizi galiba lane'de motor edecekler abi. Nasıl bir dizilim yapabiliriz? Trinity Force, Manamune. Yine belki Seril'de lazım olabilir 3 tane. Az önce BT yanlıştı bence. Belki Seril'de daha iyi olur. Ezreal'ı artık hiç mahvolmuş alınmıyor ama böyle oyunlarda bak o da hiç fena değil. Kağıt üzerinde en azından. CDR'ı mı az oluyor acaba? Hiç görmüyorum artık o eşyayı. Hydra nasıl? Hydra'nın aktifi galiba bayağı işe yaramaz oluyor. 3300 gold, 70 AD, Ability Haste kısmı iyi. Cleave fena değil. Aktifi boş ama. Seryl'de yerine Dominik daha iyi olmaz mı? Slow yarıcanı da çalıyor falan filan. Abi tartışmalı konu. Dominik daha iyi damage verir. CDR'ı yok. Öyle bir eksiği var sadece. Dominik'i ben zaten tercih ediyordum ama biraz bufflandı bu. Biraz daha kabul edilebilir gözüküyor şimdi Armor Pen muhabbeti. %27. Diğeri 40. Yine daha az. Belki Dominik yapabiliriz bu oyun. Bu arada konuşurken bayılıyorduk az daha. Conqueror'um var. Ne alalım? Vur bir tane de. Çocuğa güvenemedim. Diğer Pyke'a yürüsem belki alabilirdim. Flash'ı yoktu adamın. Attack speed buff'ım niye gitti benim ya? Canımız iyi, durmaya devam. Şu adamı biraz harcamamız lazım. 1 ve 2 yapmasınlar. Ben kazanıyorum bunları jungle gelmezse.
Vergiye bağladık adamlara. Keşke jungle'ın da oynasaydı oyunu. Ama full clear atması lazım. Hiçbir şeyleri yok. Wave'i de pushla. Biraz fazla asist almışız. Daha fazla kill hak ediyorduk burada da. Bir tane mid cover'a gitsem. Ben hiçbir şey çıkacağını zannetmiyorum. Ah! Hiç hoşuma gitmedi bu durum şimdi, canım yok. Ve Shaco topside'a gidiyor. Neyse ki Pyke mid'de bir şey yapamayacaklar. Bunu almıyor mu? Bir tane de hit attın, kaçırıyordum neredeyse bak. Burada bence yavaş pushlayalım. Biraz canımız da dolsun hem. Gitmesen mi acaba? Bence gitme. Çalılara sıfır saygı. Pyke'ı gördü herhalde. Tık tık mı yapsak şöyle? Yine refillable'ı aldık bu arada. <laughs> Onun biraz sıkıntısı olacak. Refillable almanın. Belki satarız. Jack of all Trades rune ile ilk base'e Tear'ın yanına kılıç alın yerine ayakkabı alınca 5 stack alıyor. Aa, o yüzden mi bazıları acaba şeyi alıyorlar? Botu. Aa, çok daha iyi. Güzel bilgi. Sağ ol. Gayet iyi bilgi. Yeni bir şey öğrendik. Boşa gitti. Oynayalım mı burayı?
Düz yürüyeceksin mi yani? Ne güzel düz yürüdün öyle. Dümdüz yürüyor reis. Aa, şuradan attack speed'i de devam ettirelim. My red gun. Şöyle ping atalım. Dikkat etsin takım o zaman, ne olur ne olmaz. Bunu satıp o zaman bot mu yapıyoruz? Gerçi buradan can aldığım için şey oluyor. Yo, nasıl oluyor? Dur bakalım, düşünelim. Yo, HP zaten Doran's Blade'den olduğu için Jack of All Trades zaten alınmıştı. Botu aldığım için 5 oldu. Tamam, güzel. 10 Adaptive Force. Scale olan bir şey değilse 6 AD falan veriyor bildiğim kadarıyla. Burayı hızlı pushladık. Cana gelmeyecek. Böyle. Şimdiden ping'i çakalım da bekleyebilirim. İşte arrow yok. Oynayabilir miyim burayı? Shaco gelse dive'lasak diyeceğim ama AP Shaco yapabilir miyiz bilmiyorum. Pek de istekli durmuyordu adam. Bak sen bir anda dodge'lamaya başladı reis. Bizim support'a Pyke'ı matchlemesi gerektiğini söyleyelim. Bu olay beni bayağı rahatsız ediyor. Janna'nın lane oynayıp Pyke'ın roam atması, bu adamla dive'layamayız kolay kolay. Ben bunu blokluyorum, bugluyorum sonra.
Mana bitti bende. Ona göre. Ultim var mı? İyi bari. Bayağı skill kaçırıyorum. CC yokken bazen böyle ritimden çıkıp bol bol skill kaçırmaya başlıyorum. Fena kötü olabilirdi burası. Bunu da alalım. Dokunma daha fazla. Şöyle yaptık desek. Araya bir tane şundan atalım o zaman. Yani 5 ability haste ile gideceğime 15 ile gelmiş oluyorum. Triforce'u biraz ertelemiş oluyorum tabi. Pyke yok. Shyvana Queen lane'ini kazanıyor bu arada. Mid jungle'ları da fed. Zor bir oyun. Fena dodge'lamaya başladı it ya. W'larımı çok dodge'luyor yani. Baksana. Açtın mı kanka script'i? Bu adam çok garip hareketler yapmaya başladı. <laughs> Her şey yok ya. Güzel. Ya bir level'da koşup koşup ölen adam bir anda skill'leri güzel dodge'lamaya başlayınca şüphelendim ben de bir an. Buradan shutdown falan vermeden gidebiliyor muyuz? Shutdown'um yok. Güzel. Kill'ler Janna'da full. Anla ki. Ama kötü değil herhalde ya Janna'da kill olmasa. İş yapar o char. İyi scale oluyor.
Jack of all trades 7. Serilda'dan Serilda alırsak Lethality geliyor. Oradan 8 olabilir. Nasıl 10 yapılabilir acaba bu? Ezreal'da. Gerçi Serilda'da Armor Pen de var. Direkt 9 oluyor o zaman o. Öldürür mü peki beni? Seju'ya dikkat. Ayık. Çık oradan. Ah. Damage yetmiyor. Çok fed Seju ya. Önümde bütün wave aldı. İyi vuruyoruz yine de. Wave'i temizleyebiliyor. Artık bence bir base atalım. Mana falan kalmadı. Seju oraya. Vurabilir miyiz? Bak mana yok bende artık ha. Çok az altın var ama nereden bulacağım bu altını? Bir dahaki tura bıraktım ben bu işi. Oranı da satmak istemiyorum. Başka zaman bir round daha erteledim. Aslında durup şu wave'i de almak lazım. Muhtemelen öyle yapmak lazım. Ama tempoyu bozarsam böyle oluyor işte. Sonra ölebiliyorsun. Bunun başıma gelmesini istemedim. Yürüyebilir miyiz seninle oraya? TP de attık. Go. Hadi bakalım ya. Saçma sapan bir şeyler olacak burada. İkiniz de o işleri aldınız mı? Bir de gitmek istiyorum çünkü. Bu wave'le kuleyi alabilir.
Top'u alabilir misin acaba? Mid'e birisi reaksiyon verecek illaki. Mesela bu turn'da base atmalı normalde ama bir wave daha alalım. Top'u aldığımızdan emin olalım. Top'a yürüyormuş gibi yapalım. Base koyalım. Bot side, weak side dikkat etmem lazım. Yani ama çok belli. Janna gidip bunu kovalamaması gerekiyor. Gitsin tek başına ölsün o adam. Inter zaten. Bizim top lane'imiz bir Inter. Yanında adam veriyoruz yani. Ben her base'e gittiğimde bu Janna'nın ölmemesi lazım artık ya. Oyunun en kötü stage'i işte burası abi. Ölen ölene burada. Etrafta hani çok belli başlıca bir objektif yok çünkü. Ne yapacağını bilmiyor çocuklar genelde burada. Bottaki adama kovalayabiliriz normal şartlarda Akali mid'i tutacakken. Adamları da sakatlamışken girebilirdik. Arındırım var. Birileri bizi coverlasa keşke. Box'ı verme, box'ı verme. Dursun orada güzel bir box. Adamları üstüne çekebiliriz. Güzel. Mid 2'yi almak demek bot 2 top 2'yi almayı bayağı kolaylaştırmak demek. Hayal olmaktan çıktı yani. Ölüyorum. Acaba şuradan niye gelmedi bende? Bu çocuk beni niye kovalamıyor lan? Allah Allah. Midi veriyoruz. İkinciyi tutar mısınız? Biraz fazla olmuş olabilir yöne veya daha erken E flash atabilirdim. Duyabilseydim. Şimdi Last Whisper'ı aldık. Dominik alsak Seju kesmek için daha iyi olacak. Biraz matematik yapalım. 15 lethality boş. Ability haste çok gerekli değil gibi. %13 armor pen daha değerli olacak gibi bu oyun.
Jack of all Trades'ine bakmak istiyorum bir de. 9. Çok önemli değil 10 olması bu arada ama yine de nasıl bir build yapınca 10 oluyor onu araştırmayı seviyorum. Şunu alalım bari. Raptor kesmek biraz Ezreal'la sıkıcı ama yine kesiliyor. Zeri, Xayah, Tristana çok güzel alıyor şu kampları. Baron pozisyonunda değiller, o adamı alabiliriz. Güzel asist geldi. Hallettiniz. Mid'e dönüyorum. Şu wave'e gelin. Nash'i oynarız belki. Ne diyorsunuz Nash'e koşmaya? Yok diyorsunuz galiba. Ne olur ne olmaz. Tüm takım map'teyken base atmak istemiyorum. Item'ı tamamlayabiliyorum ama. Görüyorsunuz ölüyorlar sonra. Hep mid wave sırasında yapmak zorundayız değil mi bunu? Snipe'layabilir miyiz? Boş yapıyor. Adam fena boş yapıyor. Onu salıyorum. Çocuğu yakalamak imkansız Nash. Adamı kovalayacağıma yerinde duran baronu keserim. I don't chase bitches, you know. Şimdi alsak mı ya? Gitmeden base'e. <laughs> Base. Bunu aldım. BT yapabilirim. Shojin yapabilirim. BT daha cool. Top'tan 2 gitmiş bottakine. Dınk dınk. Kovala kovala kovala. Yok mu TP'li bir delikanlı diyeceğim ama. Top'takini tutan adam bize katılamayacak demek oluyor. Bunu alırız bence. Lich Bane'in de var.
Midde wave yok mu? Geliyor. Ya kanka. Ya nasıl bunu getirecek kadar bilginiz yok abi oyun hakkında? Bak ne yapıyor herifler. Şimdi şöyle bir tane atsak, Seju'yu vurup pasifini alsak. Olmuyormuş. Adam bot side'daymış. Skill tutturmadan kestik. Hala skill tutturmuyorum. Ne? Ha. Peki. Ne verdik? Hadi Jana'ya verelim. Tık. Boru. Bir level'da çok fena etlediler ya. Normalde başladıkları trade iyiydi ama Pyke Q flash'ını kaçırdı. Flash Q'sunu. Bir level'da bayağı döndürdük oyunu. Şu comp'la zor yoksa. Top da kaybediyordu.
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind. Get on with your life.